Arkadaşlar, bugün Bottle Flip Challenge. Nasıl yapacağız yani? Şişeyi böyle düz durduran kazanır. Evet, Ali de oynuyor. Hadi Ali.
İlk önce ben başlayayım.
İlk önce Ali başlasın. Düz değil.
Ya olmadı. Sonradan söylüyoruz arkadaşlar.
Evet. Hadi sıra bende.
Hadi.
Hadi. Oy.
Abi kameranın önünde twerk çek.
Ya.
Kameranın önünde.
Ali. Sapık mısın? Tamam. Oldu.
Bazıları götü açık şey yapıyor.
Bunu atarsam Ali kameranın önünde twerk atacak.
Onu ben dedim.
Diye Dediğimiz olur Ali.
Başka bir şey diyeceksin. Başka bir şey diyeceksin.
Mesela Ali yere yala dediğimde sen de yalayabilirsin.
Yo, yalamayacağım.
Tamam hadi. Hadi twerk. Twerk. Hadi.
Hayır.
Twerk. Benim aklıma başka bir şey gelmiyor ki.
Yeri yalamak yok.
Yere yala o zaman. Ya twerk ya yere yala hadi.
Yok.
E ne? Şimdi ilk önce twerk atacağım.
Ben tek başıma oynasam
Tamam hadi ya, gel gel gel, buldum buldum. Yere yalama, twerk de atma, gel. <laughs> Ya aklıma bir şey gelmiyor ki.
Şişeden dolayı ben bilmiyorum.
Gözünü bak. Gözünü bir round gözlüğünü çıkaracağım. Hadi.
Ne?
Gözlüksüz oynayacağım bu sefer. Video boyunca gözlüksüzsün. <laughs> Buna neyse.
Sıra sende.
Tamam attım. Olmadı.
Sıra sende.
Bunu atarsam Ali hepimiz aynı yeri söylüyor. Ne?
Gözümü geri takıyorum.
Hayır, bana ceza vereceksin.
Bana ne, istediğimizi yaparız.
Ben geri çıkaracağım. Geri çıkar. Ali ya, gözümü geri takmak yok.
Gözümü geri takıyorum.
Ali ya. Ali ya, oyun böyle bok gibi oluyor. Hı.
Sıra sende.
Ali ya.
Hadi.
Gözünü çıkar diyeceğim, almayacağım.
Hadi.
Bunu atarsam abime bir kere tokat atacağım kafasına. Şurasına.
Hızlı değil ha.
İstediğin gibi atarım.
Bunu atarsam Ali'nin kafasına yavaşça tokat atacağım.
<laughs> Ya bu yavaş yok.
Yavaş. Oğlum yavaş, Kur'an çarpsın.
Bunu atarsam ben de abimin kafasına tokat atacağım.
Yavaş.
Hem de hızlı.
Yavaş.
Bir dakika, orta orta orta.
Ali ya ben sana yavaş attım. Ya ben sana yavaş attım ama.
Abi orta.
Sen orta atıyorsun, ben yavaş attım.
Orta. Vallahi orta.
Tamam.
Vuramadım ki. Ha, böyle.
Vurdum.
Hadi sıra sende.
Dur.
Sıra sende.
Şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi?
Ne yapacağını söyle.
Benim şişemle oynayacağız. Tam şaka yaptım, şaka şaka. Aklıma bir şey gelmiyor ki.
Sen şişenle oynasak kötü olur.
Tamam.
Senin şişende çok az su var. Benimkinde daha uzun.
Hadi al, bunlar ikimizin olacak.
Tamam.
Bir tanesi senin, bir tanesi benim. Hadi. Görmüyorlar.
Bir dakika. Şu kırmızı şey.
Oha. Olmaz.
Bunu atarsam abim saçma saçma şeyler söyleyecek.
Olmaz. Bunu atarsam hadi hepimiz aynıyız söyleyecek.
Söyledim. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın, düşmemizden korkmayın, çocuklara bakmayın, acılar hissetmeyin.
İnsanlar biz aynıyız.
Çocuklar.
Türkiye'li, Japonyalı, Çinli, Amerika. Bunu atarsam Ali Cabbar'ı söyleyecek.
Hadi ben atacağım.
Attın ya Ali az önce.
Yo, o deneme sayılmıyor.
Tamam ya hadi. Hadi.
Bunu atarsam abim Cabbar'ı söyleyecek.
Yok.
Bu ne lan?
Aa, Ali Cabbar söyle.
E, ben Ali Cabbar'ı söyleyeceğim.
Hadi. Hadi söylüyordun az önce.
Unutuyorum ben.
Yok söyle.
Vallahi unutuyorum.
Tam bir şey olmaz, hadi söyle.
Bu nasıl lan?
Ne ateş var ne de duman var.
Ne ateş var ne de duman var. Aman bitti.
Şimdi Ali Cabbar'ın hikayesini anlatacağım.
Git anlasın.
Hı?
Anlatacak.
Kim anlatacak?
<laughs>
Oha ya, o çok tam anlatıyorum.
Ali Cabbar'ın hikayesi.
Şimdi bir gün Ali Cabbar varmış. <laughs> Hikaye gibi anlatıyorum. O köyde bir kıza aşık oluyor.
Bana ne?
O çalgıcıymış tabi. Köyde bir kıza aşık oluyor. Sonra O da kız ona aşık oluyor. Sonra Hayır, kız Ali Cabbar'a aşık oluyor.
Kız başka birisine aşık oluyor.
Sonra Ali Cabbar kızı istemeye gidiyor. Sonra babası izin vermiyor. Ali Cabbar o zaman hayata küsüyor. Sonra bir daha başka düğüne gitmemiş. Sonra sevdiği kızın düğününe gitmiş ama habersizmiş. Sevdiği kızın düğününü bilmiyormuş. Sonra o düğünü çaldığında o kıza baktığında o sevdiği kızmış. Sonra Ali Cabbar şeye gitmiş.
Askeri.
Hayır.
Askeri.
Koşmuş, kaçmış. Sonra askere yazılmış. Sonra 6-7 ay sonra şehit olduğu haberi yayılmış. Hadi.
Öyle değil arkadaşlar.
Kur'an çarpsın öyle.
Sonra şehit olmuş ya. Şehit olmuş demek ölmüş demek arkadaşlar. Askerde ölmüş demek.
Sen bilmiyor muydun?
Tamam, sıra sen atacaksın. Arkadaşlara söylemek istedim. Hadi sıra sen atacaksın.
Tamam. Bunu atarsan o şarkının ismi neydi? Aç bu şarkıyı söyleyecek Ali.
Bunu atarsam hep şarkı şarkı demek yok.
Tamam.
Bir dahakinde şarkı demek yok. Bunu atarsam da abim... Ah arkadaşlar, biz bir şey unuttuk. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ali diğer oyunda gelir mi?
Ne?
Freddy. Arkadaşlar kendimiz bir oyun bulduk. Fred diye. Şimdi birimiz kamerayı alacak, Ali ya da ben. Sonra sen benden kaçacaksın. Yani böyle bir şeyler bulacaksın, kağıt falan. Ya da ben. Sen beni bulmaya çalışacaksın evde. Ona kadar sayacağım bir yerde. Sonra evde bunu bulmaya çalışacaksın. Ya da ben mi seni bulmaya çalışayım?
Ya abi ben öyle bir oyun oynamam ki ya.
Ali. Bayağı abone gelir, yemin ederim.
Ben video çekmem ki o gün.
Niye? Bugün mü? Ne zaman çekersin?
O senin ya. Ne yani? O videoyu çekmem ben.
Arkadaşlar salı günü dünyanın en güzel videosu geliyor. Sabah ya da akşam, ikisinden. Sabah geliyor arkadaşlar. Ama akşam akşam akşam.
Hangi gün? Uçak mı?
Uçak. Cama koyacağım kamera.
Ona YouTube TikTok'una atacaksın.
Hem YouTube TikTok'una atacağım zaten.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Olmadı. Bekleyin.
Hadi bay bay.
Sizi seviyoruz. Dur. Sizi seviyoruz. Olmadı. Sizi seviyoruz.